Aferin, doldur onu. Aferin benim oğlum. Doldur doldur doldur. Ağzına kadar doldur suyu. Şimdi gel. Bir daha doldur onu. Hadi. Gel gel gel, su dolduracağız, gel. Hadi.
Ama çok fazla olursa bir daha yeterli olmaz.
Hadi bir daha doldur.
Hadi bir daha.
Evet arkadaşlar, e, reklamları kapatacağım. Köy yerinde böyle bizim kayınpeder sabah sekizde başlayıp birayla başlar.
Şey değil mi? Komi.
Akşam yedi saat ikiye kadar bira içer, sonra da
Yani komi değil mi? Otelde.
Evet, girişte.
doldur bakalım suyu.
Karşıyı buranın ya.
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğlum. Aferin. Akıllı benim oğlum. Hayvanları ne yapacağız? Seveceğiz değil mi oğlum?
Ay, ama ben onu yumuş. Ama ben onu ama ben onu dövdüm.
Kimi dövdün?
Annesini.
İyi halt yedin. Suyu kapat. Hemen suyu kapat. Sık sık sık. Diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa. Hah öyle, aferin. Sık sık sık, az daha, az daha sık. Sık iki elini. Hah bak kapandı. Gel. Aferin benim oğluma. Kapattı. Neyi kapatamadı? Kapattı. Al oğlum güğümü. Köpeğin yanına bırak gel. Hadi bakalım.
Heh.
Aferin.
Gel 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 gel.
Gel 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 hadi.
Dökmeden ama üstüne üstüne ıslatma.
Heh. Götüreyim ondan sonra.
Götürsün ondan sonra.
<laughs>
Aferin. Bak diğer güğüm var ya, büyük olan güğüm. Onun yanına koy.
Ve dökelim.
Bak buraya buraya. Buraya buraya Ömer Yusuf buraya. Koy buraya oğlum. Buraya koy. Koy buraya. Hayır su yeter.
Dökelim.
Su doldurmuşsun oğlum, yeter. Koy buraya. Tamam hadi gel. Gel şimdi köpeklerin yemeklerini ayarlayalım hadi.